Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ekipten tavşan olarak kaçmaya çalışacağım. Arkadaşlar hadi geçmeden lütfen kanalımıza abone olup yanlış gençlerden bildirimleri açarsanız bizi çok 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 mutlu edersiniz. Abi ekipten ha bak gördüğünüz gibi bir milyon abone plaketli. Aa dur abi bir dakika, ben bloktan aşağı inince gözükmüyorum. Ahmet abi var.
<laughs>
Artı olarak şurada kaslı mı kaslı Adanalı Bay Adanalı baytroll var.
Gel bak.
Abi bu arada hemen şuradan arkadaşlar otomatik zıplamamızı da kapatalım.
Bir dakika dur bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Ne oldu abi?
iki artı iki, iki artı iki.
beş beş.
Bilemedin. Köylüyü öldürdüm. Köylüye sordum bu arada.
Ha pardon. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi konsept çok basit zaten biliyorsunuz.
Ben okumuşum ben baksana evine, evine kadar yaptım ben.
Oğuz ne bileyim Serna abi vesaire birçok kişi çekmişti bunu. Benim elimde gördüğünüz gibi birazcık yumurta var. Şu an spawn point'im biliyorlar. Ben videonun ilerleyen kısımlarına doğru spawn point'im başka yerlere çekeceğim. Gördüğünüz gibi durum bundan ibaret. Serna abi şu ağaçta direkt ebe yeri olsun burası. Siz şurada beklesenize. Bir ona kadar sayın, ben bir kaçayım.
Tamam.
Hangi ağaç? Hangi ağaç?
Burada bak Ahmet abi geldi. Ahmet abi gelip beni öldürecekmiş.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Abi dur dur. Dur olmaz. Hadi sayın abi.
Önümde, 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 önümde.
Abi dur dur. Ahmet abi şimdi değil ya.
Önümde, önümde, önümde.
Dur dur. Oh benim ordu geldi burada. Tamam.
Önümde.
Benim ordu geldi.
Gel, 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 gel.
Nerede bu? Kanka hangisi?
Benim ordu geldi.
Şu. Aa, bu bu.
Benim ordu geldi.
Kanka çık kanka. Çık kanka kaç kaç.
Abi şu ben şöyle dolduruyorum <laughs> arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun tamamen bundan ibaret. Eğer böyle daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız lütfen videoya bir like, bir tane yorum atarsanız beni gerçekten çok edersiniz. Böyle doldur doldur doldur.
Kanka eline eline şey al, havuç al, havuç al.
Nerede nerede nerede? Aa, şu.
Abi işin kötü kısmı ne biliyor musunuz? Oto zıplama açıkmış gibi oynuyorum. Sürekli zıplıyor hiçbir şey yapmasam da.
Gel bile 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 bile. Gel gel gel. Bu değil, bu da değil. Tamam. Bu da değil.
Oh böyle gidelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi takılıyorlar.
Tamam da bile şey.
Kanka burası temiz.
Ben hemen hatta şuraya bir spawn point çekeyim. Bir tane hop.
Buradaki şeylere bakıyorum. Gel, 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 gel.
Oo elin abi elinde harbiden havuçla mı oynuyorsun ya?
Evet.
Gel gel gel.
Ben böyle bir şey görmedim ya. Adam gerçekten havuçla oynuyor.
Gel yavrum gel.
Abi ben nasıl
Kanka, kanka.
Gel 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 gel.
kaçacağım peki sizden?
Kaç şunda bir tane daha geçiyor.
Ne yap?
Gel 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 gel.
Bakayım.
Aa bu kanka.
Yok burası değil ya.
Kanka bu bu.
Abi <laughs> Abi tavşanla nasıl davranır
Bu gelmiyor gelmiyor. Gelmiyor kanka gelmiyor.
Hangisi?
bilmiyorum ki ya. Arkadaşlar kaçalım, bir buçuk kalbimiz var zaten. Bir tane tokat atsalar öleceğim.
Önündeki mi?
<gasps> Oo!
Ah.
Abi aşağı düşüyordum.
Aa!
<laughs> Aşağı düştü de.
Aşağı düştü.
Abi arkadaşlar hemen şuraya bir spawn point patlatalım. Daha sonra birazcık daha tavşan doğurma vakti.
Geliyor.
Tamam. Şimdi birazcık sakin olma vakti.
Benim yumurta mi?
Ne abi?
Allah yakaladım seni. Gel buraya.
Abi beni nerede yakaladın ya? Bir an korktum, yanımda bir tane köylü vardı. Köylü bana <laughs> saldırıyor sandım. Öyle dedin ki.
Kanka bu arada beybi kahverengi haberin olsun.
Abi herkes kahverengi.
Kahverengi mi? Yo.
Yo.
Nasıl o ya?
Kahverengi beyazlar var, siyahlar var.
Ahmet abi baksanız, Ahmet abi zombiye falan ölüyor.
Ya çıkamadım madenden, ne yapayım?
<laughs>
Bakayım nerede? Aa kahverengi buldum.
Abi
Yok bu değil. Bu değil.
Kanka hangisi?
nerede buldun ya?
Kanka bak gel gel.
<laughs> Bak bak tiplere bakın.
Şu kahverengi var bak.
Yanımda gez.
Şunlar gel.
Kanka bak bunların ay ayaklarına bak, bir de rengine bakalım.
Bak şunlar.
Ahmet abi
Kanka bak şu, şu kahverengi.
Heh.
sıcak soğuk oynayalım mı seninle?
Tamam.
Tamam şu an bayağı soğuk Ahmet abi. Ben gerçekten bayağı
Aa kaçıyor. Kanka
Nasıl ya?
soğuk.
kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Bu bu bu.
Bak aa! <gasps> Kaç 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 kaç.
Hangisi?
Bu kanka bu bu bu.
Kaç kaç kaç. Tamam tamam tamam. tamam.
O renkte olan mı? Öldü mü?
Değil ya o değil o değil.
Aynen abi, ne olur vurma, ne olur vurma ya.
O değil.
Siyah, siyah değil, siyah hiç vurmuyorum.
Ee, şu olabilir mi kanka?
Burada bir tane var.
<gasps> Ne?
Oo, tek attım.
Ne? Nasıl? Hile.
Kolaydı, kolaydı, kolaydı.
Yemin ediyorum hile.
Direkt dedim ki şu olabilir dedim.
Ahmet sen kılıçla mı vuruyorsun? Kılıçla mı vuruyorsun?
He.
Abi enchant basmış kılıcını utanmadan ya.
Acı modsuz insan.
E ne olacak ya?
Abi zaten bir buçuk kalbim var.
Acı modsuz insan.
Bu arada on dokuz tane daha tavşan çağırma hakkım kaldı arkadaşlar. Onun harici hiç yok. Görev gittiği zorlaşıyor. Ahmet abi yakında gene patlatır bir tanesini.
Bu arada köy, köyün, köyün dışına çıkıyor tavşanlar. Kanka köyün dışına çıkıyor. Köyün içine gel hepsini öldür.
Kanka ben ben direkt köyün içinde hepsini öldürüyorum.
Abi ne demek köyün içindekilerin hepsini öldür ya? Bu nasıl bir mantık?
Öldür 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 kanka öldür öldür.
Arkadaşlar şöyle duralım.
Burada duran
Kaçma kaçma
Abi o ne?
var.
kaçma.
Abi dur dur çimen.
Aa beybi mi bu? O değil mi?
<gasps> Ay abi köylüymüş. Ahmet abi bana bakıyor sanıyordum.
Allah şu. Allah şu galiba.
Aa köylülerin yanında. Köylülerin yanında.
Köyler nerede?
<gasps> Ay Arkadaşlar tamam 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 sıkıntı yok.
Kanka burada.
Bu siyah değil ama öldüreyim.
Tamam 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 tamam.
Hangisi?
Birazcık daha durmam lazım.
Öldü kanka ya. Öldü.
Birazcık fazla,
Bu o değil. Hayır.
Kanka o değil, o değil, o değil.
birazcık hızlı öldürüyorlar arkadaşlar, sıkıntı orada.
Kahverengiler. Aha şu.
Tamam.
Kanka kaçıyor, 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 kaçıyor.
Köylüyü niye öldürdüm bilmiyorum daha demin. Şu kaçıyor bir tane var önümde.
<laughs> Abi sıcak soğuk oynuyor muyuz hala?
Gel buraya, gel gel.
Söyleyeyim mi?
Yok yok gerek yok.
Söyle.
Tamam Serna abi senin sıcak bayağı. Senin bayağı sıcak Serna abi.
Sıcak. Ha şu var.
Aynen bayağı sıcak abi.
Ha şu. Kanka baba kaçışa bak.
Nerede? Değil, değil ki.
Bu da değil ya.
Şurada var.
Ee, orada var.
Bu da değil.
Şurada var.
<laughs>
Bu da değil.
Oo su, suda.
Aa, aa, yakaladım. Gel.
Abi şu an şu an dürüst
Aa!
Nerede?
konuşuyorum. Bak ilk defa dürüst konuşuyorum.
Aha gördüm.
Suya atladı, suya atladı. Dur lan, bana vurdun. Oha.
Abi şu an ar- abi şu an gerçekten soğuk bak.
Pardon kanka. Pardon.
Gerçekten şu an kendi aranızda kavga etmeyin, cidden soğuk şu an.
Aynen aynen.
Bu da değil o zaman, kaçmadı.
Kanka bu da değil. Bu da değil.
Bir tanesi
İyi tamam abi.
Ee,
yüksekten düşüp öldü. <laughs> Tavşana bak.
Eyvah. Çok iyi hayvandı.
Bu da değil.
kanka, kanka beyazları öldürmek ki çoğalmasın, şey yapmasın.
Oo adam taktikle oynuyor abi.
Bak burada bir tane var.
Aha aha köy dışında kanka.
Bismillah. Ya var ya belki fark etmez dedim ya. Kendi çapımda koşuyordum.
Yine mi vurdun?
Yanında böyle boş boş zıplıyordum.
<laughs> Kanka önümde zıplıyor böyle salak salak, <laughs> bir tane vurdum.
<laughs>
<laughs> Kafasına vurdu, bir tane var. Zınk.
Hop.
Bu da değilmiş.
Kanka burada bunları alsana.
Tamam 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 burası güzel.
Ne?
Bunları alsana.
Bura bizim bayağı işimizi görür arkadaşlar. Hatta birazdan şunun böyle ön taraflarına doğru gideceğim. Ön taraflarına doğru gidersek çok güzel olur da. Tek sıkıntı her tuşa bastığında sürekli zıplıyor ya.
Kanka burada bayağı fazla var.
Hop buraya girdik mi? Tamam girdik.
Aha şurada var bir tane.
Hop tamam. Bu olay bitmiştir arkadaşlar.
Bir dakika ev, eve girme sesi geldi kanka. Evin içinde, evin içinde, evin içinde.
Aha tamam tamam tamam.
Gördüm! Gördüm!
Kanka camdan kaçtı.
Aha!
Gördüm! Gördüm!
Camdan kaçtı.
<laughs> Hayır.
Camdan kaçtı.
Gel buraya.
Abi arkamda, vallahi arkamda. O abi tavşanlar üzemez, tavşanlar üzemez, tavşanlar üzemez.
Boy,
Güzel güzel.
Vallahi tavşanlar üzemez.
Öldür şunu, öldür şunu, yumrukla
boy, boy.
Tavşanlar üzemez.
yumrukla.
Abi blok kadarım zaten, kaçamıyorum.
Boy, boy.
Aa.
<laughs>
Abi yarım kalbim var, ne olur vurmayın. Bak altın elma veririm.
Kanka ben öldürebilir miyim? Ben
Gel
Size altın elma veririm.
öldürebilir miyim?
öldür kanka.
Tamam size
Gel öldür kanka.
Ben öldürebilir miyim?
tavuk vereyim. Tamam tavşan eti vereyim ya. Ne istiyorsanız vereyim. <laughs>
Tavşan
Gel buraya.
Ya yeter be, tavşan ayağı diyor adam.
ayağı yedim, gel buraya.
Haydi yumruk zamanı, hadi bakalım.
Abi şimdi işin zor kısmı şimdi baş.
Aa burada kanka burada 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 spawnlandı.
Abi dur dur dur. O kadar abi o kadar değil, bir dur ya bak.
Burada spawnlandı.
Koş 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 koş.
Çevrede zaten doğru düzgün ta...
Öl kanka.
Allah'ım. Aa ben fall damage almıyorum, daha yeni fark ettim. Siz var ya bittiniz ha. Bak nereye gideceğimi ben çok iyi biliyorum şimdi.
Kolaydı.
Bir şey söyleyeceğim.
Durun durun.
Sen fall damage almıyorsan az önceki tavşan nasıl düşerek öldü? <laughs>
Abi bilmiyorum, oldu bir şeyler ya.
He.
Yaptık bir şeyler de. Arkadaşlar ben buraya girersem.
Harbiden düşerek öldü. Onu öldürsene. Şurada bir tane var.
Aa ben niye buraya giremiyorum? Vallahi giremiyorum buraya.
Bak kaçıyor bu, kaçıyor bu.
Bittik biz.
Ah tamam
Aha.
Nerede?
öldürdüm.
Abi en sevdiğim tavşanımı öldürdüler.
Ee, kanka nerede bu?
Bak şu şu şeyde çok fazla var.
Ya burada niye inek
Oba!
Zombi ya.
var? Burada niye inek var ya?
Yemin ederim var ya Matrix gibi adamım he. Hemen şuraya girelim arkadaşlar. Şöyle hop yapar tekrardan alırız.
Yine düştüm ya.
Oha.
Yine zombi öldürecek beni ya.
Bu bizim işimizi görür.
Neyse kill çekeyim bari.
Gene mi zombi öldürecek? <gasps> Kill çekme. Kill çekme.
Niye?
<laughs>
<gasps> Yemin ederim var ya, bana bak, bana bakıyor bir de.
Abi ya sen niye kill çekiyorsun ya? Niye kill çekiyorsun ya?
Bana bakıyor bir de. <laughs> Bana bakıyor
Nerede nerede nerede?
Ya yanımda duruyordu ya.
kanka. Benim benim spawn'ın orada diyor ki kill çekme, kill çekme, etrafıma bakıyorum, bana dönüp duvarda <laughs> koydum hayırdır.
Abi çok kötüydü ya. <laughs> Arkadaşlar
Nerede kanka?
Bilmiyorum ki.
gördüğünüz gibi hiç çağırma hakkımız kalmadı. Çağırma hakkı kalmadığı için bayağı sıkıntıya düştük. Bir de adamlar benim rengimi falan ezberlemiş ya.
Hadi hadi, hadi sana izin veriyoruz, bir bistek daha al hadi.
Bistek daha alayım mı?
Yo.
Tamamdır. Tamam anlaştık. Game moda geçip alırım bak.
Yo hile sayarım.
Abi ne olur ya.
Aa, Game Ateşi. Yo, Tamam tamam.
Abi bu çok, bu niye bu kadar hızlı zıplıyor? Neyse hemen arkadaşlar şuradan game mode'a geçelim. Game mode creative. Daha sonra hemen şuradan rabbit. Böyle hatta tamam ya, neyse biz tek yeter, abartmayalım. Şöyle game mode survival'a geçtim. Tamamdır abi, ben tekrardan hazırım. Böyle birazcık çıkartalım arkadaşlar ortalığa.
Tamam.
Neredesin?
Abi nerede olduğumu söylemeyeyim.
Neredesin? İlk önce yerini göster.
E bir de bir zahmet nerede olduğumu söylemeyeyim abi sana ben. Zaten spawn point yerime kadar ezberliyorsun.
Tavşan var buralarda.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arka...
<laughs>
Abi sana bir şey diyeyim
<laughs>
Kanka bir şey söyleyeyim bak.
mi? Sen hilesin ya. Sen cidden hilesin bak.
Bir şey yemin ediyorum nasıl anladım biliyor musun?
Durduk yere geldim vurdum bir anda.
Bak Ahmet kanka bir bakıyorum şunun tavşanlar geliyor bir sürü, tamam mı? Ama hepsi buradan geliyor.
Tamam.
Bir tanesi tarafa doğru koşuyor.
Bir baktım hepsi içine bir tane spawnlanıyor böyle sürekli.
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Abi işin kötü kısmı ben rengimi değiştiremiyorum ya. Öyle bir sıkıntımız var.
Ya sen sen var ya harbiden çok kötüsün ya. Aha aha.
Oo Ahmet abi yaklaşık
Heh.
Ya bir insan tavşan olmayı beceremez mi ya?
bir on saniye önce kaynar suydu. Vallahi on saniye önce kaynar suydu bak. Daha bir şey demiyorum sana.
Kanka bir insan tavşan olmayı bile beceremez mi ya?
Arkadaşlar şimdi böyle konuşuyorlar da.
Nasıl ya? on saniye önce buradaydım.
Ya cidden çok zor. Bir arkadaşlar, bir arkadaş grubunu böyle toplayın ve deneyin. Gerçekten çok zor böyle tavşan olarak oynaması.
Ya baby. Baby bak sana, sana taktik veriyorum. Bir saattir var ya bir beynini kullanamadın. Bir tane tavşana dönüş.
Ver abi.
Siyah ya da ne bileyim farklı renkte.
E abi.
Ona dönüş de bari senin rengini bilmeyelim koçum.
Abi rengimi bil bilmeni tam iyi hoş da ben dönüşemiyorum ki ona. Öldürmem falan gerekiyor işte. Yalnız ben ben çok karizmatik değil miyim arkadaşlar?
Öldür işte, ben onu söylüyorum sana.
Baksanıza şuna. Valla maşallah var ha. Bak bak hareketlere bak. Az önce gene kaynar suydu bu arada, yanımdan geçtiniz.
Kaynar su mu?
Ha bildiğin kaynar suydu yani. Sıcak ve soğuk oynuyoruz abi.
Nereden geldin az önce?
Buradan geldim kanka.
Abi hadi, hadi hesaplayın durun şimdi hadi. Hadi abi hesaplayın durun. Tamam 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 tamam. Güzel.
Nerede burada? Aha burada. Bu olabilir mi? Olabilir mi? Gel buraya.
Yakalasana, ben evin içine gireceğim bakacağım.
Abi o benim kuzenimdi.
Aha!
O benim kuzenim.
Ya bu değil.
Yalan kanka. Kuzen değil kanka ben sana.
Burada bir tane var.
<laughs> Ya.
<unintelligible>
<laughs> Abi ne güzel arada duruyordum ya.
Ya hayır bak bak zaten, zaten tavşansın tamam mı? Elimde şey var. Ko koysa yanıma vurmayacağım biliyor musun?
<laughs> Öyle boş boş durdum böyle, hayatın film şeridi gibi önümden geçti.
<laughs> Mal gibi duruyorum.
Ele hoş.
O ama sen yani gerçekten, sen gerçekten hilesin ya.
Kanka, kanka kolaydı, kolaydı.
Sen gerçekten hilesin ya. Yaptığı hareketlere bakın.
Kolaydı, kolaydı.
Arkadaşlar şimdi Serna abim dediği taktiği başvurma vakti şöyle. Oo. Ama şimdi ben bunu dediğim için Serna abi benim dönüşeceğimi biliyor. O yüzden hemen bir ters psikoloji.
Hı. Ya birader bak yani bir saattir yapacağın taktik şu, hala yapamıyorsun ya.
Abi ya böylesi daha zevkli bak. Ahmet abi görürüm. Ahmet abi yüzüne falan bakıyorum böyle masum masum, iyi oluyor.
Hı. Oy.
Oy. Vallahi aramak kalmıştı, az kalsın.
Aha.
Gel bile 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 gel bile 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 bile.
Az kalsın gidiyorduk vallahi.
Gel bile bile bile. Gel gel gel. Amlar geliyor kanka, bunlar değil.
<laughs> Gel.
Olsun yine öldüreceğim.
Gidiyor bunlar. Dur.
Abi gel bili bili taktiğini nasıl
Bana ne?
Yani
çağırabiliyorsunuz ya? İnsanlar o taktikle tavukları çağırıyor abi.
<laughs> Baksana.
onun oha kanka tavşanları besledim, domuz çıktı.
Kanka önüme gelene vuruyorum.
Abi çok canisiniz.
Nasıl ya?
Vallahi çok canisiniz.
Domuz. Yani kanka bilmiyorum.
Burada bir tane var. Kanka
Abi ne
Dur kanka.
bu.
olur. Abi ne olur gelme ya.
Kanka bu.
Vallahi fark etmedin sandım.
Hangisi?
Sessiz kaldım. Arkamdan geliyor.
E, öldü. O değil kanka.
Ee.
Tamam. Oh be.
O önündeki önündeki önündeki.
Yanlış tahmin.
Şunu kırmamız lazım arkadaşlar. Zaten çimen kadar boyumuz var.
Ben, ben engellen.
Şu şu şu. Bu da değil.
Çimenle F beşe bastığımda gözükmüyor bile. Hmm, geliyor.
Çimen mi?
Hop. <laughs>
<laughs> Gördüm seni, gel buraya. <chuckles> Geliyor diyor.
Arkası.
Nerede?
Abi bak dur bak sana altın elma vereyim vallahi bak.
Bilmiyorum.
Aha.
Koşum seni bulamadım, kaybettim. <chuckles>
Yüzüyorum abi şu an. Zeminde vallahi geziyorum şu an.
Öldürdüm. Öldürdüm yüzeni.
Lan bu çok hızlı koşuyor.
E tamam bir tane daha var belki. Nereden biliyorsun ki abi yani?
Yalan. Baby köyün içiyorsun bir.
Abi yemin olsun köyün içindeyim bak.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on
Sıfır şaka köyün içindeyim.
Aa gördüm.
Ya
dört, on beş, on altı,
Ben, ben dönüştüm kaybettim.
abi altı, altın elma bile veririm bak.
on altı.
Altın elmalarımı attım, alın.
<chuckles> Altını verdi.
<laughs> Alın alın sizin olsun onlar. Abi ne olur ya bak vurmayın, bir şey konuşacağız. <gasps> Abi hadi gel atla atla.
Kaybetme onu.
Hadi. Köyün içindeyim gel. Gel gel. Blok kadarım arkadaşlar. Onlarda hiçbir sıkıntı yok.
Köy, köyün direkt altındasın bu arada.
Ahmet abi gelişe bakar mısınız?
Kanka çok karanlık.
Alacaktı gibi geliyor arkamdan.
Önünde önünde.
Oh be.
Kolaydı.
Yüzüme vurdu.
Oha nasıl vurdum ya.
Vallahi yüzüme vurdu. Neyse şimdi benim arkadaşlar son bir şansım daha olsun artık.
Kolaydı kolaydı.
Aha ta adamlardaki taktiklere bak.
Sağ ol kanka.
<laughs> O yüzden vurdum.
Birbirlerini falan öldürüyorlar. Şimdi arkadaşlar bu taktik herkes herkese yapmaz. İzleyin şimdi. Bordo bereli baby taktiği derler buna.
Kanka bir şey diyeceğim. Bu inekler nasıl oraya çıktı ya?
Harbiden ben de diyorum ya bu inekler niye burada?
Abi belki de ben koymuşumdur. Arkadaşlar şu an böyle bir görüntü görmeninizin sebebini birazdan anlayacaksınız.
Sanki
Hemen şurayı hallediyoruz. Bakın arkadaşlar boing boing. Tamam burası değilmiş.
Neredesin?
Burası değilmiş. Birazcık daha devam edelim.
Oha.
Birisi toprak mı kırdı?
He.
Ne toprağı ya?
Kanka gel gel demir kazma buldum. <laughs>
Toprak değil taş kırdım bu arada. Demir kazma buldun. Adamlar beni bıraktı, kendi çaplarında survival oynuyor ya.
Kazmayla öldüreceğim de kanka bir şey diyeceğim. Toprak sen mi kırdın daha demin?
Aha bu.
Abi ya böyle bir şans olamaz ya. Arkanızda kırıyordum kırıyordum bir çıktım yanınızdayım ya.
<laughs> Arkamı ark
Böyle bir şey olamaz ya.
Nerede? Toprak mı çıkmış?
Bak orada bir toprak var abi.
kanka, kanka böyle yaptım bak. Bir döndüm. Bir döndüm baktım burada.
<laughs>
<laughs>
Ben ben de aha birisi geliyor.
Abi dur dur tamam. Tamam tamam öldürmeyin artık. Tamam öldürmeyin bak normal baby'e dönüştüm. Bak hala tavşan sanıp saldırıyorlar ya. Neyse arkadaşlar bugünlük de bizden bu kadar.
Kanka bu bu tavşan tavşan tavuğun kılığına girmiş.
Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın ve sırada tekrardan görüşmek üzere. Bak hareketlere bak abi nasıl saldırıyorlar ya. Kendinize çok çok iyi bakın.
Ya.
Hoşçakalın.
On your own.